Hepinize merhaba arkadaşlar. Birkaç dakika önce bir video çektim. Minecraft Ender Dragon figürü aldım diye bir video çekmiştim. O videoda Ender Dragon yazanların yorumuna kalp atacaktım. Ama o videoda yorumlar kapalıymış. Evet, şansımın içine diyeyim. Ve bu videonun yorumları eğer kapalı değilse bu video Ender Dragon yazın ve yorumunuza gerçekten kalp atacağım. Her gün de zaten videolar kısmına bakıyorum, like almış mı, yorum yazılmış mı diye. Neyse şimdi Ender Dragon kendisi çok iyi bir arkadaş edindi. Benim de en sevdiğim oyuncakla arkadaş oldu kendisi. Bu Ender Dragon figürü göstereyim. Bu da Çimen isimli en sevdiğim yeşil bir Clio. Şöyle göstereyim. Bu araba artık Ender Dragon'la arkadaş. Ender Dragon seni nasıl göstereyim? Nereye koyayım? Şurada kalsam. Evet, bunlar çok iyi arkadaş oldular. Ve ikisi de benim çok sevdiğim oyuncaklar. Neyse arkadaşlar. Bu arada Ender Dragon eğer bu videodaki yorumlarda kapalı değilse arkadaşlar, yorumlara Çimen veya Ender Dragon yazın. Ve yorumlarınıza bakıp kalp atacağım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bye bye. Kendinize iyi bakın.